Bu şiirde iki göz var. Biri senin, biri onun. Senin o karanlık, küf kokulu, matem gözlerini terk ediyorum. Biliyorum saçlarının sarısı gözlerinin yeşiline karışmış. Biliyorum sana benzemek için melikeler birbirleriyle yarışmış. Fosforlu ve derin bakışlarına çağlar boyu nice destanlar yazılmış. Oysa ben görülmedik bir lale yaprağına gökleri kıskandıran bir destan yazıyorum. Gözlerin değişip kaplasın karanlığı. Bütün ufukları sarsın gözlerin. Gene de hep bende kalsın gözlerin. Kapama gözlerini, karanlıktan korkarım. Atlılar kaybeder yolunu. Hasretimin posta güvercinleri dönmez ülkeme. Yaslı dereler gibi mutsuzluğa akarım. Kapama gözlerini, karanlıktan korkarım. Ateşten ve köpükten sıyırıp ellerimi, mekanımı gülistan eyleyendir gözlerin. İsyanıyla ihtiras ve gerilim yaşayan, Kabil'in ruhunu kan eyleyendir gözlerin. Vuslat aşkını Leyla düşürmedi çöllere. Arzı Mecnun'a hicran eyleyendir gözlerin. Gözlerinde başladı tarihin macerası. Adem'i Havva'ya ram eyleyendir gözlerin. Kerem dağlar ardında aradı gözlerini. Kamber'i bile viran eyleyendir gözlerin. Ferhat dağları deldi yolunu bulmak için. Sevmeyenleri giryan eyleyendir gözlerin. Suların emzirdiği muamma bir çocuğu, yedi iklime hakan eyleyendir gözlerin. Gözlerin göklerinde her yüzyılın başında birer akkor olmuş gözlerin. Çekip çıkarsam da mısralarımı, ben yalnız gözlerinin şairiyim aslında. Hangi rüzgara verdiysem aşkımı, beni alıp yangınlara götürdü. Muştu beklediğim bütün yelkenlilerden ateş düştü içime.